Bugün dünyanın konuştuğu ve çözüm bulmak zorunda olduğu meseleler ne yazık ki arafta bırakılarak çözümsüz hale getiriliyor. Halbuki bunlar çözümsüz değil. İnsanlığın birikimi içinde bunların hep karşılığı ve cevabı var. Bu konuda eşit vatandaşlık, hukuk karşısında insanın konumu, hak ve özgürlükler konusu bağlamında insanlık için söylenebilecek olanları söyleyen söz sahiplerinden birisi de takdir edersiniz ki çağdaş İslam düşünürü Bediüzzaman Said Nursi'dir. Özellikle onun söylediklerinin ayrı bir özelliği var. Konuyu İslam bağlamında ele almış olmakla beraber bir o kadar da fıtri insanlık temelinde ele almış olmak gibi bir özelliği var. Onun için söylediğimiz konular bizim ülkemizin, bizim coğrafyamızın, inandığımız inançların ilgililerine, hedef kitlesine hitap etmiyor. Emin olunuz, bugün Amerika'nın siyahları nasıl bir durumda ve çözüm bekliyorsa, Filipinler'deki insanlar, Yemen'deki insanlar bulundukları durum içinden çıkmak için nasıl bir çözüm bekliyorsa, Bediüzzaman'ın söyledikleri sözler o çözüm beklentilerine cevap olabilecek yetenek ve istidatta görünüyor. Evet, bunun <clears throat> Bediüzzaman'a aşağı yukarı bir asır evvel sorulan soru, bugünkü toplumların bile hala bütün sıcaklığıyla içinde yaşadıkları sorunlardır. Gayrimüslimlerle nasıl müsaade olacağız? Yani toplumlardaki farklı görüş ve düşünceleri tolere etmek, barışçı ve çoğulcu bir toplum yaşantısını tesis etmek noktasında bugün insanlığın yaşadığı sıkıntılar geçmiş asırlarda yaşananlardan hiç farklı değil, belki fazlası var, eksiği yok. O bakımdan İslam toplum dokusunu şekillendirmek bakımından öncelikle bizim cevabımız, bu konuda verilecek cevap elbette önemlidir. Ve bu konuyu Bediüzzaman'ın verdiği cevabı nakletmeden önce ben genel İslam'da toplumun hangi kategorilere tasnif edildiği noktasına bir vurgu yapmak istiyorum. Bir toplum İslam'da öncelikle Müslüman unsurlar, sonra zimmiler, üçüncüsü de müstemenler denen sığınmacı statüsündeki geçici kitlelerden oluşan bir tasnif var, sosyolojik bir tasnif var.
Bizim Müslüman olarak toplumun içindeki yeri ve konumu itibariyle elbette sorunları olan ülkeler, toplumlar var ve eksik de değil. Ve İslam dünyasının bu noktadan da irdelenmesi gereken çok problemleri var. Müslümanların kendi içinde çözmeleri gereken problemleri var. Algı noktasında, inanç noktasında, inançlardaki farklı değerleri ve yorumları tevhid etmek noktasında, tolere etmek noktasında da birbirlerine karşı hakikaten bir medeni dünyaya, özellikle İslam'ın öngördüğü İslami uhuvvet ve kardeşliğe, dayanışmaya, tesanüde yaraşmayan durumlar var. Bunlar apayrı bir cevap bekleyen konulardır. Zaman içinde bunların bu programlar içinde cevabını vere geldiğimiz konular var. Verilmesi gereken daha çok cevaplar da var. Mesele çünkü sadece hak boyutlu, hukuk boyutlu değil. İktisadi boyutu var, siyasi boyutu var, sosyolojik boyutu var, felsefi boyutu var, psikolojik boyutu var ve teolojik boyutu var. Bunlar hep hakikaten üzerinde durulup toplumların burada varılacak sonuçlara göre şekillendirilmeyi bekleyen konular. Bugün sorunun gereği icabı gayrimüslimlerle nasıl müsavi olacağız sorusunun benim açımdan İslam düşünürünün cevabı olmanın ötesinde ben aynı zamanda bunu İslam'ın çağa mesajı ve ölçüsü olarak da algılamak gerektiği inancını ifade etmek istiyorum. Yani zımmilerle, gayrimüslimlerle nasıl müsavi olacağız? Burada Bediüzzaman'ın verdiği yaklaşımı, müsavat ise fazilet ve şerefte değildir, hukuktadır. Hukukta ise şah ve geda birdir. Acaba şeriat bir karıncayı bile bilerek ayak basmayınız dese, tazibinden men etse nasıl Beni Adem'in hukukunu ihmal eder? Kella diyor. Bu konu gerçekten irdelendiği zaman bu paragraf, bu ifadeler kişisel hukuk alanı bakımından önümüze geliyor. Şahsi hukuk, özel hukuk alanı noktasında insanların hukukunu korumak, haklarını korumak gibi bir problem önümüzde. Onun için bunu özel hukuk alanı olarak bugün bildiğimiz kişisel haklar cümlesinden değerlendirmenin zannımca uygun olacağı düşüncesindeyim. Ve Müslümanlara uygulanan hukukla gayrimüslimlere uygulanan hukuk noktasında bir farklılığın olmadığını ve olmayacağını Bediüzzaman burada ifade ediyor. Yani gayrimüslimlerle insaniyet noktasından, kişisel hak ve hukuklar noktasından müsavi olmak noktasında Bediüzzaman oradaki eşitliği bir dinin sağladığı bir imtiyaz olarak değil, insan olmanın hak ve hukuka sahibiyet noktasındaki bir eşitlikte aramak gerektiğini vurguluyor. Müsavat ise fazilet ve şerefte değildir, hukuktadır. Hukukta ise şah ve geda birdir. Yani bir köylüyle bir kral, hükümdar hukuk önünde fark etmezler ve bırakınız insan hakkını ihlal etmeyi, İslam'ın bir karıncayı bile eza etmeyiniz noktasındaki hak hassasiyetinin insanlara, başkasına, ötekine bir Müslümanlık sebebiyle farklı ve kötü bir muamele yapmaya cevaz vermediğini ifade ediyor. Burada onun misali olarak da Hazreti Ali ile Yahudinin muhakemesini gösteriyor. Hazreti Ali bir yerde İslam halifesidir, bir Yahudi de bir sanatkardır. Ve kişisel hukukları açısından Hazreti Ali bir halife rütbesiyle, kişiliğiyle değil, Ali olarak hakim karşısındadır, adalet ve yargı karşısındadır. Ve Yahudi ile eşit şartlarda bir muhakemenin konusudur. Keza aynı şekilde yani buradaki müsavatın fazilet ve şerefte ve makamda olmadığını, kişisel insani haklar temelinde olduğunu göstermek bakımından eşitliği hukukta aramak gerektiğini daha 100-120 yıl önce, hakikaten bugün eşitliğin hukukta aranmasının bile çok problematik bir hale geldiği bir dönemde biz bugün telaffuz edebiliyoruz. Ve o zaman bunu Osmanlı İmparatorluğu'nun dağılma sürecine girdiği, sosyolojik yapısı itibariyle, ekonomik ve siyasi bağımsızlık problemleri itibariyle çok rahat olmadığı bir dönemde söylüyor. Ve hakikaten sorulan bu sorunun hakkının verilemeyiş olmasından kaynaklanan problemler 3-4 sene sonra Osmanlı İmparatorluğu'nun başına sıcak çatışmalarla, işgallerle, tacizlerle bir imparatorluğun dağılma sürecine girmesini sonuç verecek hadiseleri beraberinde getirdi. O bakımdan yani biz bugün konuştuğumuz konuyu ne dünün konusudur ne bugünün konusudur, yarının da konusu olması gereken, hala bu açıdan çözüm bulunması gereken konular olarak önümüzde görüyoruz. O yönüyle Bediüzzaman'ın gerçekten bu konularda söylediklerini biz bugün fazlasıyla telaffuz etmek, insanlığın gündemine getirmek durumundayız.
Eşitliğin hukuklu olduğunu gösteren bu şey, özel hukukta farklılık olmadığını öngören bir düşünce gerçekten çağdaş insanlık ve hukuk telakkisinin de yadırgadığı, yadırgayacağı bir şey değildir. Bilakis hem benimsediği bir ilkedir ama hayata geçirmek noktasında da o kadar tökezlediği bir meseledir. Yani insanları hak karşısında fıtri haklarıyla mülahaza edip yargı önüne koymanın çok sorun olduğu, kolayca gerçekleştirilemediği, insanların taşıdığı titirler sebebiyle hukuk önünde eşitlik anlayışının çok da öyle sanıldığı kadar kolay işleyen bir süreç olmadığını gözlerimizle gördüğümüz, tecrübe ettiğimiz, yaşadığımız bir realite olarak görürken biz bugün hukukta eşitliğin hayata geçirilmesi konusunda ciddi bir insani problemle ve insanlığın önemli bir gündemiyle karşı karşıya olduğumuzu vurgulamak durumundayız. Onun için hak kavramı insan haklarında değil, hayvan haklarında bile ciddiye alınmış bir inancın mensupları olarak bu konuda gerçekten söyleyeceğimiz çok şey var ve bunu dünyaya ve insanlığa uygulanabilir pratikler olarak da teklif etmek gibi bir görevimiz var. Onun için İslam'ı bugün bir kenara almak, efendim bir paranteze almak gibi tutumların insanlığa kazandıracağı hiçbir şey yok. İslam'ın tebliğ ettiği, insanlığa takdim ettiği, teklif ettiği görüşler bugün gerçekten fazlasıyla insanlığın ihtiyaç duyduğu hususlardır. Bu yönüyle Bediüzzaman'ın bu paragrafta dile getirdiği insan hakkının kişisel hak çerçevesinde mutlaka ve hukuk önünde eşit korunması gerektiğine ilişkin görüşü bugün göz ardı edemeyeceğimiz ve o kadar da hayata geçirilmesi gerekli bir konu olarak önümüzde görülüyor. Sürem nasıl bilmiyorum ama bir kısmını ifade etmiş oldum.
Hı hı. Süremizi bitirdik aslında. Bir iki cümleyle toparlayabilirsek bu bölümde kalan kısımları...
Ben şunu ifade edeyim. Başka bir bağlamı geçeceği için konu şey olmasın.
Hı hı.
Bu birinci aşamada bu sözlerimi ifade etmek, kullanmış olayım. İkinci aşamada da bir bütünlük içinde ileri bir merhaleyi konuşmuş olayım. Olmaz mı?
Olur. Çok iyi olur. Çok sağ olun. Çok sağ olun Safa Bey. Allah razı olsun. Ağzınıza sağlık. Ya şu cümlenizi çok vurucu buldum. Bediüzzaman'ın aslında bu tespitleri dünün ve bugünün sadece problemleri değil, aslında geleceğin de problemlerine ışık tutan Ve aslında haddi zatında gerçekten zaten Kur'an'ın, İslam'ın ilkeleri evrensel ilkelerdir. Dolayısıyla bu evrensel ilkelerin hem geçmiş hem günümüz problemleri hem de gelecekte de aslında bütün bir insanlığın hepsinin hukuk karşısında eşit bir şekilde yaşayabileceği bir toplumsal yapının inşasında önemli rehber oluşturmaktadır. Buyurun.
Bunu vurgu yaptınız. Hakikaten ayrı bir boyut önüme almak durumunda kaldım. Biz bu hak ihlallerinin geçmişten bugüne, bugünden yarına giden bir süreç olduğunu görüyoruz ya. Ama Bediüzzaman'ın örnek verdiği 1500 yıl önceki uygulama, Hazreti Ali ve Selahaddin Eyyubi uygulaması, bugün hukuk düzenlerinin, toplum düz yapılarının henüz ulaşabildiği bir şey değil. Ona da bir nebze temas ettim. İnsanlar titirlerine ve ekonomik güçlerine göre bireysel hak alanını bile düzenleyebildikleri bir hukuksuzluk, hukuk düşüncesine ilgisizlik, lakaytlık içinde bunu hukuk uyguladık zannı ve zehabı içinde takdim ediyorlar. İslam'ın 1500 evvel bu noktada koyduğu ideal uygulamaların henüz insanlık olarak çok uzağındayız.
Fiillerimizle, davranışlarımızla biz eğer İslamiyet'i yaşayabilirsek, bu yaşantımızla herkese örnek olabilirsek, bu durum kişisel, toplumsal ve hukuki sorunlara biz ve işte gayrimüslimler arasındaki diyelim, ne derece katkı sağlayabilir ve ne gibi katkılar sağlayabilir? Bu çerçevede sizi dinleyelim, buyurun.
Evet, bu toplantıların zaten günümüzde cevaplanması gereken sorulara cevap olması önemli bir özelliği ve misyon olarak kabul ediyorum. Biz teorik meseleleri konuşmanın ötesinde günümüzde yaşadığımız problemleri nasıl aşabilirizin de çözüm yollarının arayışını yapıyoruz burada. O bakımdan 100 yıl evvel yaşadığımız sorunları şu veya bu şekilde, belki farklı dozlarda ve farklı boyutlarda halen yaşıyoruz ve tartışıyoruz. Onun için bugün konuştuğumuz şeylerin ben bugün çözmek zorunda olduğumuz meselelere önemli ölçüde çözüm ve açılım getirdiği inancındayım. Mesela Ermeniler zimmidirler, ehli zimmet, zimmettarlarıyla nasıl müsavi olur sorusu bugün bize çok yabancı gelebilir ama hiç de yabancı olmadığımız bir halet-i ruhiyenin, bir zihniyet paradigmasının ürünüdür. Nedir? Birinci kısımdaki konuşmamda gayrimüslimlerle nasıl müsavi olacağız diye sorulan soruya kişisel haklar kavramı temelinde yaklaşım göstermemiz gerektiğini söylemiştik. Yani insanlar her şeye rağmen eşittirler, hukuk önünde eşittirler. Ve hukuk önünde eşitliği sağlamak gerçekten bugün medeni toplumların da en büyük hedefidir. Keşke %50'nin üstünde gerçekleştirmiş olabilseler. Özellikle Türkiye'de hukuk önünde eşitliği Gerçekten yapabiliyoruz ve gerçekleştirdik diyebileceğimiz boyutlarda sahip miyiz, değil miyiz? Sorgulanması gereken bir husustur. Bu soru temelinde ehli zimmet, zimmettarlarıyla nasıl müsavi olur? <laughs> Bu tepeden bakan güçlünün hukukunun söylettiği bir soru. Hukukun gücüne dayanan bir soru değil. Biz onlardan vergi alıyoruz. Bize vergi ödeyen insanlar. Biz onlarla niye eşit olmak zorundayız? Böyle bir şey olabilir mi? Biz onlara hakimiz, biz eşit değiliz, üstün bir toplumuz. Yani bunu bugün etnisiteye uygula, efendim, mezhepçiliğe uygula, bölgeciliğe uygulayın. Yani her alanda bunun karşılığı olan bir şey. Üstten bakan, tahakkümcü bir bakış anlayışı. Bediüzzaman bunu katılmıyor ve bu noktadaki anlayışı da bir eleştirel bir analiz yapıyor. Ve bu eleştirel yaklaşımın şu, önce otantik metnini nakledeyim. Kendimizi dev aynasında görmemeliyiz. Kabahat bizde. Tamamen zimmetimizi alamadık. Bir hakkın adaleti şeriatı gösteremedik. Şeriat dairesinde hukuklarını istibdadın sünneti seyyiyesiyle muhafaza edemedik. Sonra da istedik, kuvvetimiz kalmadı. Ben şimdi Ermenilere bir nevi zimmi muahhit nazarıyla bakıyorum. Bakın, bunun söylendiği tarih 1911'dir. Biraz evvel Kenan Hocam söyledi, muahhit müttefik manasına geliyor. Bugün uluslararası hukukta müttefik manasında, hatta içimizdeki unsurlar olmak sebebiyle iç yapıda dışarıya karşı birlikte olacağımız bir kuvvet anlamına geliyor. Bediüzzaman meseleyi Ermenilerle olan ilişkileri böyle bir müttefiklik gözüyle bakıyor. Ama o zaman İttihat Terakki'nin hakikaten ifrat politikaları, etki tepki noktasında, demin Adem Hocam çok güzel ifade etti, buhar menfez bulmazsa zelzeleler meydana getirir. Çok mükemmel bir sosyolojik tespit içeriyor. İşte bu hikmete uygun sosyolojinin, siyasetin gereklerini yapma noktasında gereken hassasiyeti göstermezseniz onun meydana getirdiği buhar birikimleri zaman zaman bir yerlerden çıkıyor. Ve sizin zaten 19. asrın sonuna kadar kaybettiğiniz topraklar artan bir hızla, süratle kaybedilmeye doğru gidiyordu. Ve biz o halet ruhiye içinde 20. asrın ilk yıllarında Kaybettiğimiz toprakları hala kaybetmeye ve bu muahhid kabul ettiğimiz insanları da kaybetmeye başladık. Onun için kendimizi deve aynasında görmeyelim noktası bugün biz hakim unsuruz noktasındaki bakış açımızı biraz daha gözden geçirmemizi gerektiriyor. Bu topraklarda inancı, etnisitesi farklı olan insanlarla insanca bir arada yaşama kültürünü geliştirmeye mecbur ve mahkumuz. Bediüzzaman bunu bir asır evvel söylüyordu ama biz bu ihtiyacı bugün hala duyuyoruz. Kamusal alanda bu insanlara biz sen bana vergi ödeyen benim mükellefimsin, sana istediğim gibi muamele ederim. Ya sen benden farklısın, hakim unsur benim, sana istediğimi yaparım diyemeyiz, diyememeliyiz. Bu yanlıştı, o gün de yanlıştı ve yanlışın faturalarını ödeyerek geliyoruz. Bir imparatorluk bu yanlışlıkla çıktı. Adem Hocam gene temas etti. Yani İttihat Terakki'nin yapması gerekenleri bildiği halde yapmayarak ve biraz da provoke edilerek, uluslararası ilişkilerde provoke edilerek yapmaması gereken etnisite mukabilesine girmiş olması Osmanlı İmparatorluğu'nun 20. asırdaki ilk 20 yılını, hatta 1925'e kadar olan kayıplarını, devletin kayıplarını önemli ölçüde besleyen önemli bir yaklaşım yanlışlığıdır. O bakımdan hani tarih ibret alınsaydı tekrar mı ederdi dedirtmemek için bir asır önce bir imparatorluğa mal olan o kayıplarımızı bugün Türkiye sınırları içindeki kayba dönüştürmemek için biz beraber olduğumuz, aynı dinden olduğumuz, aynı etnisiteden olduğumuz, aynı etnisiteden olmasak dahi bu coğrafyada birlikte aynı kaderi paylaştığımız insanlarla barış içinde bir arada yaşama kültürünü geliştirmek zorundayız. Bediüzzaman'ın bu soruların cevabında aradığı netice, varmak istediği sonuç odur. Biz onlara sahip çıkamadık diyor. Hatta Bediüzzaman'ın o konuda başka bir tespiti var. Sahip çıkamamak bir tarafa, Türkiye'nin, Osmanlı'nın ümit olduğu, sığınacak bir yeri olduğu noktasındaki çok genel bir tabir. Kenan Hocam sadece İspanya Yahudilerinden bahsederek ona işaret etti. Şu ifade çok umumi bakın. Şu dünya yüzü, hususan şu memleketimiz eski zamandan beri çok muhaceretlere ve tebeddülatlara maruz olmakla beraber merkezi hükümeti İslamiye bu vatanda teşekkül ettikten sonra akvam-ı saireden pervane gibi çokları, çokları içine atılıp tavattun etmişler. Burayı vatan tutanlar şimdi nerede?
Kaç tane unsur sayabilir misiniz kaç tane unsur olduğunu o vatan tutanların? Hepsi dışımızda kalmış. Ve onlar bile bizden ayırmaya yönelik bugün uluslararası operasyonlara maruz kalıyoruz. Düşünebiliyor musunuz? Yani İslam dünyasındaki peril perişan hal de İslam ülkeleri İsrail'e yakın oldukları kadar Türkiye'ye yakın değiller. Biz bu badireyi aşmak zorundayız. Onun için bugün Bediüzzaman'ın metinlerini okurken hakikaten insan meseleleri konuştukça çok daha net gözünün önüne geliyor. Çözmemiz gereken büyük meseleler haline meseleler önümüze gelmiş, birikmiş. Yığınakta yapılan hatalar sonuna kadar devam ede gelmiş ve ediyor. Ama ümitsiz olmamak lazım. Bunları inşallah aşacağımız şartlar bugüne kadar geldiğimiz şekliyle bile olsa ümit verici ve ümitsiz olmamak gerektiğini gösteren verileri, doneleri ve sonuçları önümüze koyuyor. Bundan sonra da inşallah temenni edelim ki bu şeylerimiz fiili bir dua, şifahi bir dua olsun ve bu şikayetini yaptığımız hususları aşmak noktasında Türkiye eski şevketini, eski azametini, eski müessiriyetini, insicamını, devlet olma idealini gerçekleştirebilsin ve bu bölgede farklılıklarıyla beraber barış içinde olduğu kadar güvenlik içinde de yaşamanın imkanını elde etsin.